Fakat çekçekçiler nedense görevini engellemeye çalışıyorlar. Haliliye Belediyesi şu anda çekçekçilerin çalışması için önlem alıyor.
Bekleme.
Bu çakçak benimdir.
Peki çekçek senin, sen neden senin şu anda görev kartın yoktur? Çekçek için çalışman için sana devlet görev kartı verecek. Neden vermemiş?
Bilmiyorum.
Senin yaşın kaç şu an?
13.
13 yaşındaki bir çocuk bu saate neden bu görevi yapıyor?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum? Annen baban yok mu senin? Nerelisin?
Suriyeli.
Suriyeli, peki Suriyeli annesi babası yok mu?
He.
Neden peki yapmıyorsun görevini?
Bilmiyorum.
Okulda olman lazım senin.
He. Ama arabam aldı.
Arabanı tabii alacak, görevini yapıyor.
He.
Alo.